Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Bakalım neler olacak. İlginç bir program var. Çok yüklenmemeye çalıştım geniş kuponlarda dahil. Ama yine tabii belirli bir tutara ulaşmıştır illaki. Ama ufaltacağımız ya da ufaltmayı deneyebileceğimiz yerlerde önermeye çalışacağım. Ama benim açıkçası gündemim bugünlerde biraz daha farklı. Birkaç dakikada olsa bahsetmezsem gerçekten çok içime sinmeyecek. Ki biliyorsunuz yani konuyu. Ben en son videoyu paylaştıktan sonra 2-3 gün oluyor herhalde. Şöyle bir sağda solda gezineyim derken bir baktım, gözlerime inanamadım yani. Esen Gök hayatını kaybetmiş diyorlardı sağda solda ki herhalde dedim ben yine bu saçma sapan insanlar var ya orada burada herkesi öldürüyorlar dedim. Herhalde öyle bir şey mi oldu acaba yani? Çünkü bazı insanları hiç ölüm yakıştıramıyorsunuz. Hiç kafanız almıyor. Evet yani benim şahsen tanıdığım birisi değildi Esen Gök. Denk gelmedik bir yerlerde ama şunu söyleyebilirim. Senelerdir bir şekilde televizyon vasıtasıyla evimize konuk olan birisi Esen Gök. Yani buradaki birçok yarışseverin de eminim öyledir. Türkiye'nin ilk yarış spikeri bu arada biliyorsunuz zaten. İşte Tay TV'de, daha önce tjk TV'de yarış değerlendirmeleri yapılırken onları sunan, kendisi de katkı vermeye çalışan çok güler yüzlü, pozitif bir insandı yani. Yani bu yüzden bir anlamda da yakından tanıyoruz aslında. Yani illaki merhaba merhaba dememize gerek yok. Zaten birçok gün aslında bir şekilde iletişim içerisindeyiz. Tabii ben duyunca başta inanamadım ve çok üzüldüm gerçekten. Hani diyecek bir şey de yok aslında. Çok fazla maalesef. Hayatın acımasızlığı mı demek gerekir, insafsızlığı mı demek gerekir. Ama ne olursa olsun sonuç olarak aramızdan böyle bir değer ayrıldı yani. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Yani çok da söylenecek bir şey kalmıyor ama şu var, şunu da eklememiz gerekiyor tabii ki. Sağda solda çok fazla işte şöyle oldu, mobbing yapıldı diyen var. İşte şimdi ne bileyim yine birkaç gazetede birkaç şahısın farklı birkaç şahısla ilgili baş harfleri verilmiş ama onunla ilgili bazı haberler yapılmış. İç yüzünü bilemiyorum. O yüzden bu konuda çok bir şey söyleyemiyorum. Ama şunu tabii ki herhalde herkes istiyordur. İlgili yetkili mercilerin hassasiyetle konunun üstüne gitmesi gerekiyor. Bu belli yani. Bu çok net ortada ve gidiyorlardır diye ümit ediyoruz. Yani ve umarım sonuçlandırırlar ve tekrar tekrar Allah rahmet eylesin diyorum arkadaşlar. Yani gerçekten üzüldüm ve gördüğüm kadarıyla birçok kişide derin etki yarattı aslında. Yani genç yaşta bu kadar pozitif, bu kadar değerli, bu kadar güne anlam katan birisinin aramızdan bir şekilde ayrılmış olması gerçekten inanılır gibi değil diyelim ve umarım varsa sorumlular, etkenler bulunur diyelim. Dediğim gibi varsa haberlerini almak isteriz açıkçası arkadaşlar. Evet, ilk ayaktayız. Çok da şey modunda değilim hala işin gerçeği. Ama hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Çok detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı geçip İstanbul 2. altılıyı sizinle beraber değerlendirmeye çalışacağız. İlk altılıyı zaferyolu.com'dan paylaşacağım. Ufak ufak paylaşımlar başladı. İlk İstanbul programını bayağı kişi tıklamış. Yani benim düşündüğümden daha iyiydi en azından. Çünkü yeni açtığım bir site. Tek reklamım işte burada bahsettiğim bir cümle.
Yani öyle düşünün. O yüzden benim için bir problem yok. İsteyen arkadaşlarım zaferyolu.com'dan girip İstanbul ilk altılısı için yaptığım paylaşıma da bakabilirler. İlk altılıdan bir saat önce, 1,5 saat önce aşağı yukarı söylüyorum, paylaşıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Zaferyolu.com'da ve ikinci altının ilk ayağındayız. Şimdi benim buradaki favorim 2 numaralı Boğuşlu olacak arkadaşlar. Bir yerden sonra gelip işte Küçük Mirza kaçabilir. Startla beraber liderlik almak isteyebilir. Ben işte Yağızhan Bey'den bir hamle bekliyorum şahsen Ahmet Çelik'ten. Birazcık kilo avantajını da bulmuşken. Bir iki at daha belki yarışın başlarında yüklenebilir ama Boğuşlu yakın takip edip bir yerden sonra bindirip avantajı ele geçirebilir diyorum ben. Daha sonra 4 numaralı Gündüz Fırtınası uygun şartlarda yine devreye girmesini beklediğim bir başka safkan olacak. 9 numaralı Mergenan'dan burada iyi bir performans bekliyorum. 11 numaralı Yağızhan Bey de yine takip edeceği için avantayı kapabilir. O yüzden onu da ilk sıralardan yazdım arkadaşlar. Bir çizgi çektim. Kuponu ufaltmak istiyorsak bu 4 at yeterli. 2, 4, 9 ve 11. Çizgi arkasında da 2 tane ufaktan bir önlem almak istedim. O da birisi 3 numaralı Duru Bey'i kilosuna rağmen aradığı ortamı bulabilir. Bir diğeri de 8 numaralı Doğan'ın gücü olacak arkadaşlar. Bu şekilde atlatmaya çalışacağım. Tek tek girmek istemiyorum ama merak edenler belki vardır. Bu kadar at yazmışken 1 numaralı Küçük Mirza son yarışını kazanmıştı. Birazcık üstüne kilo almış. Sentetik pistini bir tık eksik gördüm. Sanki yakın markajı alınıp bir yerden sonra atlayacaklar gibi hissettim kendimce. Sizin bütçeniz varsa ekleyebilirsiniz. Bir diğer aklımda kalan safkan da 7 numaralı Prenses ama yarışı startta kaybediyor. Yani iyi çıkarsa bizi yatırabilir. Söyleyeyim, Prenses de iyi at bence ama iyi çıkamıyor, hemen hızlanamıyor. Düzlük üzerinde evet çok güçlü görünüyor ve gelmeye çalışıyor. Ama o başta yaşadığı dezavantaj yüzünden sonlarda birazcık sıkıntı yaşıyor. O yüzden ben de bir tık geride kaldı bu safkanlar ama tutuyorsanız mutlaka ilave edin. Birisinin önünde boş kalmasına, bir diğerinin de starttan iyi çıkmasına bakar. Günün ikinci ayağındayız. Yine zor bir koşu. Yine tuttuğum atları sırasıyla yazacağım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani başta ben burada ilk sıraya 10 numaralı Gubaz'ı aldım. Daha sonra onu takip etmesini bekledim. 5 numaralı Baran Reis'le devam ettim. Hani ikisi ön taraflara hakimiyet kurabilirler. Evet, Egetay da son dönemde ön tarafa giden bir safkan ama birazcık kilosu ağır, ön tarafta yıpranacak gibi geliyor bana. Bu iki safkanın form durumu da iyi. O yüzden önlerde eğer düşündüğüm gibi olursa virajı dönerlerse avantajı ele geçireceklerdir. Daha sonra 4 numaralı Asil Aslan demek istiyorum. Sonlarda eğer bir at gelecekse bu neden Asil Aslan olmasın? Çünkü bir yarış gördü. İyi çıkarsa onun da sonlarda iyi bindirdiğini biliyoruz. 9 numaralı Taşucu eğer o gelemezse ama onun da iyi çıkması gerekiyor. İyi çıkarsa o da sonlarda devreye girme potansiyeli olan bir safkan. O yüzden onu da ilave ettim. Daha sonra 3 numaralı Ufkun Ötesi demek istiyorum. Yani bana Ufkun Ötesi burada lazım. Son birkaç yarışında birkaç yerlerde böyle bir ufaktan ışık aldım.
Burada yakın takip edecek diye düşünüyorum ben. Bir yerden sonra arttırabilirse, diğer rakiplerine karşı bir üstünlük elde edebilirse o üstünlüğü yarışın sonuna kadar koruyabilir. Ve son olarak da son yarışında bir ışık çakan 7 numaralı Halit Bey yazarak buradan burayı atlatmaya çalışacağım. Dışarıda bıraktığım 4 at enteresan gelebilir. Bir itirazım yok. Ama bugün kuponu çok fazla yukarılara götürmek istemedim arkadaşlar. İlk ayakta da burada da aslında hala 1-2 at da olsa yazılacak atlar var. Zaten biliyorsunuz artık bahsetmemize gerek yok. Yani kesişen ayaklarda her şey olabiliyor ve ne yapsanız da bazen tersi de olabiliyor. Ama ben bu atları biraz daha önde gördüm ve bu şekilde değerlendirdim. Ama zaten yeterince at yazdık. Ben bu atların biraz daha rakiplerinden önde olduklarını düşünüyorum. Tabii ki illaki 1-2 macera ben yazıyorum. Siz o macera yerine, yani 3 numaralı Ufkun Ötesi ve 7 numaralı Halit Bey yerine diğer ismini söylememe gerek bile yok herhalde. İstiyorsanız onları ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün 3. ayağındayız. Burada da çok güvendiğim bir at olmadı. Ama şöyle başlayacağım. Son yarışında iyi çıktı starttan. Yani iyi derken 4 boy kaldı ve çıkarken de tam böyle o şey örtü var ya, onu çıkartıyordu. Tam biraz da ona da yakalandı. 7 numaralı Make Me Fly'dan bahsediyorum. Bugün iyi çıkarsa belli ki her an her şey yapabilecek potansiyelde olduğunu bir kere daha gösterdi bize ki 4 boy kalmasına rağmen bir ara gelir gibiydi sanki. Yarışın temposu da istediği gibi gitmedi. Yani hiçbir türlü Make Me Fly'a yarış uymadı. Yarın eğer iyi çıkarsa daha iyi şartlar bulabilir ki o gün de biz de zaten biliyorsunuz Ginny Weasley bankomuzdu. Birçok kişinin de bankosuydu. Kazanmayı da başardı ama ben Make Me Fly'ı da beğendim. Dedim bu at startta kalıyor, yazamayız ama gayet iyi bir performans bence ortaya koydu. Bugün iyi çıkarsa, yarışta birazcık sürate binerse bir yerden sonra ki Gold Flower var. Ekürlerden birisi gitmek isteyebilir. Queen of My Heart biliyorsunuz var. Böyle bir ortamda sonlarda 7 numaralı Make Me Fly gelmeye çalışacaktır. Daha sonra tabii ki 2 numaralı Bundam. Yani anlatmamıza gerek yok. Sonlarda devreye girecektir. Kendi şartları dahiline koşuyor. Ekürleri yazmamız gerekiyor bence. 4 numaralı Dejavu, hatta 5 numaralı Ginger'dan da bir sürpriz gelebilir. Ekürlerin ikisi birden şanslı. 6 numaralı Gold Flower önde istediği tempoyu bulması dahilinde mutlaka söz sahibi olacaktır ki aslında zaman zaman yakın takip ederek de başarılı olmaya çalıştığını biliyoruz. Burada her türlü senaryoda bence ayakta kalabilir. Ve son olarak da ben 9 numaralı Queen of My Heart demek istiyorum arkadaşlar. İyi çıkarsa bambaşka bir performans görebiliriz ondan. Yani bir potansiyel ben gördüm ama yarışa iyi başlayamıyor. İşte ilk ayaktaki prensesin, o Araplardaki prensesin, bu da İngiliz versiyonu yani. İyi başlayamazsanız sonlarda da iyi olamıyorsunuz ama iyi başlarsa, iyi yerde giderse, şimdi göstermek de istemiyorum. Son 3 yarışı hepsi enteresan. Yani o 4. olduğunda en dıştan çıkıyordu, geldi doldurdu. Yine de hani yarışın içerisinde kalmaya çalıştı. Daha sonra iyi çıkamadı. Yanılmıyorsam Gökhan Kocakaya sprint denedi. Yine fena değildi bence. Son yarışında da bence çok iyi başlayamadı. Bir yerden sonra kafayı aldı ama bu sefer sonlarda avlandı diyebiliriz. Bugün iyi çıkarsa, kendi temposunu kurma başarısı gösterebilirse günün sürprizlerinden birisine imza atabilir arkadaşlar. Dikkat. O yüzden ben yazdım. Hani birden son birkaç yarıştır daha iyisini bekliyordum. 1 mi 9 mu dedim. 9'u tercih ettim. İşin özü bu aslında. Yani bir aslında daha iyi bir yerde Beat of Darkness ama bir türlü olmadı. Ben de olma potansiyeli olan birisine gittim. Günün dördüncü ayağındayız. Şimdi burada da aslında yaz yaz doymayacağınız bir yer. Çok kısa bahsedeyim. Benim burada favorim 6 numaralı Muchacho olacak. Ben 1900 metre olması, 2'den çıkıyor olması ve içindeki 1 numaralı Kankan Baby'nin birazcık arasında olmasıyla belki biraz sakin başlamak isteyebilir. Yani tüm bunları üst üste koyduğumuz zaman Muchacho neredeyse 3-4 boy önünde çıkacak. Yani iyi çıkarsa 1900 çim tam viraj biliyorsunuz. Çıkacak 2 boy. Dönerken bir iki boy daha yapacak. Hiçbir şey yapmadan 4 boy öne dönecek Muchacho virajı. Yani artık bunu değerlendirmen lazım. Koy temponu. Ali Kaçmaz da binmiş. Bu tür kilolarda bu tür atlara harika biner Ali Kaçmaz. Koy temponu abi. Kimseyi yanına yaklaştırma. Gerekirse sert git biraz. Hiç önemli değil. Yani Ride the Lightning seni atlaya kadar çatladı. Öyle düşün. Yani onlar düşünsün. Kilosu birçok safkanın ağır burada. Hemen üstüne gelmek istemeyebilirler. Bu çıkış hikayesini yani startla beraber alacağın avantajları kullanıyor olman lazım. O yüzden benim net bir şekilde favorim olacak. Bir tane rakip önereceğim. O da 7 numaralı The Vice Storm arkadaşlar. The Vice Storm'un ekürüsü de var ama ben oğlumsun 61 kiloyla birazcık zorlanabileceğini düşünüyorum ama 7 numaralı The Vice Storm bu kilosuyla hani sonlarda net bir şekilde gelip koşuyu ağırlığını koyabilir. Yani ben bu iki atın dışına kafamda çıkartamadım. Yoksa potansiyel olarak mesela 5 numaralı Kankan Baby'nin arası var ama çok iyi hazırlıklarla geldiğini biliyorum. Yani çok iyi ellerde olduğunu, bu yarışa müthiş hazırlıklarla geldiğini, Akın Sözen zaten Akın Sözen binmiş, bir dinçlik yarışı yaparsa hiç şaşırmam. Start da iyi bu arada. Can Okuhan'ın biliyorsunuz zaman zaman içerisinden canavar çıkabiliyor. Yani hiç belli olmaz. Yine uygun şartları yakalarsa mutlaka söz sahibi olacaktır. 2 numaralı Prince of Darkness kilosu ağır ama ne olursa olsun bu grupta her zaman başarabilecek yetenekte. Yani böyle tek tek baktığımız zaman çok at yazabiliriz. Ama ben hem start avantajını hem de kilo avantajlarını düşündüğüm zaman ben de 6 ve 7 ön planda kaldı. Dolayısıyla bu iki atla burayı atlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, günün 5. ayağındayız. Kuponu ufaltmak istiyorsak bir at var, o da 1 numaralı Holey Chao arkadaşlar. Şimdi aslında çok güvenilecek bir at değil, onu söyleyeyim de. Ama rakiplerine baktığım zaman da işte 1-2 yarış koşmuşlar, şimdi sentetiğe geliyorlar. Burada kesin daha iyisini yapar diyebileceğim bir at da göremedim. O yüzden 1 numara burada birazcık bir tık sırıtıyor. Yani fazla değil ama. Yani sırıtıyor demeyeyim hatta. Yani bir tık önde diyeyim. Hani sırıtıyor çünkü çok farklı. Bir tık önde diyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Evet, o da bayağı bir koşmuş ve pek bir icraat yok gibi ama son yarışında aldığı kapalı gözlükle beraber biraz daha iyisini yapmış diyebilirim. Ki orada rakibi de çok sertti. Ama o da biraz kilo almış. 59, yani 55'ten 59'a çıkmış yanılmıyorsam. Ercan Çankaya idaresinde önde bırakırlarsa 1-2 boy dönerse direnmeye çalışacaktır, öyle söyleyeyim. Çünkü bu gruba direnebilir yani.
O yüzden kuponu ufaltmak istiyorsak riski sevenler için rakiplerinin bir adım önünde olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Holayça değerlendirilebilir diyorum arkadaşlar ama ben güvenemedim. Yani bir yandan da diyorsunuz ki bu at nasıl bitirecek diyorsunuz. Şu anki form durumundan bahsediyorum. Ama yine de ilk şanslı olacak Ekürüs'ün de yardımıyla. Ekürüs koşarsa onun kadar koşabilir söyleyeyim. Birazcık iyi yarışa adapte olabilirse bu sefer bu pistte çok daha iyisini yapabilir söyleyeyim Ekürüs'ü. 8 numaralı Van John Migo. Dolayısıyla Ekürler bende önde diyeyim. Ama ben geniş kuponlarda sırasıyla 4 numaralı Kral Osimhen yine iyi kötü bir kendini göstermiş. Hani hiç çoktan iyidir derler ya. 5 numaralı Pacific Grove en azından ilk yarışında bir sorunlar yaşamış. Yani bir bahane bulup bu sefer iyi koşabilecek atları bulmaya çalışıyorum. İşte Pacific Grove iyi başlayamıyor, geride kalıyor ve arttıramıyor ama bugün farklı bir piste geliyor. Rakipler de uygun gözüküyor. O yüzden 5 numaralı Pacific Grove'u da yazdım. Ve at bulamadığım için yine 6 numaralı Heidelberg'i de dışarıda bırakmak istemedim. Özcan Yıldırım sonuçta kahraman ekürüsü. Orijin güzel. Belki bu pistte daha iyisini yapar dedim. Ve kendisini geniş kuponlarda ilave ettim arkadaşlar. Evet, günün son ayağındayız. Günün son ayağında burada net bir şekilde koşuyu 2 numaralı Tarçın Kız'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Müthiş bir grup, müthiş formu var Tarçın Kız'ın. Yani kayıtta kazanma deriz ya, kayıtta kazanma gibi geliyor bana burası. Yani kayıtta kazanmışlar. Hani diğer atları sakın hani farklı düşünmesinler. Şu anlamda söylüyorum. Yani çok formda, grup uygun, diğerlerinin ne yapacağı tam olarak belli değil. Kime elimi atsam, kime baksam daha da uzaklaştım. İnanın burada arayıp bir önceki ayağımı tek atayım. Hani burada çünkü Tarçın Kız'ı yıkarsak altılı para yapar diye düşündüm. Ve işte Malhun Hatun'a gittim ama bir türlü arttıramıyor. Yani iyi gittiği yarışlar var Malhun Hatun'un. İyi takip ediyor diyorsunuz, şimdi gelecek, yok abi arttıramıyor. Tarçın Kız o gelene kadar 4 boy yapar yani gibi hissettim ben yani kendimce. Dedim Müslüm Çelik at biniyor dedim, ona bir kanalize olmaya çalışayım. Yok abi ona da yükselemedim. 3 numaralı Çöl Kraliçesi'nden bahsediyorum. İşte Rode Kızı iyi niyetli koşan bir at ama işte şu şartlarda uzunda Rode Kızı'nı geçmiş zaten Tarçın Kız. Bugün Çim piste geliyor. Çim piste daha da iyi koşması muhtemel yani Tarçın Kız'ın. Şurada geçti at Rode Kızı ki Rode Kızı da orada hiç fena bir performansa imza atmamasına rağmen rahat rahat geçiyor abi. Hani neye elimi atsam duvara tosladım diyebilirim. O yüzden dedim çok zorlama artık. Yani kendimce siz bulduysanız ben bulamadım. Siz bulduysanız mutlaka yazın. Ben bulamadığım için burada 2 numaralı Tarçın Kız'ın koşuyu her gidişatta, hani her şartta, hani takip edebilir, kendisi de gitmek isteyebilir. Atıyorum Bin Yıl, Mavi Aşk veya Nurbanu Sultan'dan birisi ön taraf hamlesi yaparsa onları takip edip bir anda atlayabilir. Son yarışta bence çok iyi bu arada. Yani 1500 çimdeki ki ben işte 1700 yarışlarını falan izledim ama şu anki form durumu daha iyi.
Yani hep böyle her geçen gün kazandıkça ve iyi koştukça sanki kendine güveni de gelmiş. Joker'ine de güven geliyor muhtemelen hani birincisine. Buradaki tek işte faktörümüz tabii burada jokey değişiyor ama bu form durumuyla artık iyi aprantimiz de var. Ben çok etkileneceğini düşünmüyorum. Son yarışından çok kısa bahsetmek istiyorum. Hadi bakalım gibi, Ervanur gibi, Müzeyyen abla gibi atlara bence bir yerden sonra çok net bir şekilde hakim oldu. Yani burada herhangi birisi koşsa şu an dertlenirdik. Acaba sürpriz yapabilirler mi, yapamazlar mı gibi. Değil mi abi? Hadi bakalım da son form durumu ortada. Hani 3 tane birincilikle çıkmıştı sahaya. Çok rahat geçti abi. Hadi bakalım da. İşte ki Müzeyyen abla da öyle çok şeye alınacak bir safkan değil. Biliyorsunuz İstanbul'da bir önceki yarışını kazanmıştı. Ondan önceki ikinciliği de güzel. Daha önce üst üste birincilikler almış bir safkandan bahsediyoruz Müzeyyen abla. Yani bu grubu çok rahat vurmuş bir attan bahsediyoruz. Olabildiğince altını doldurmaya da çalıştım. Dolayısıyla 2 numaralı Tarçın Kız benim için günün bankosu olacak arkadaşlar. Ben herkese bol şanslar diliyorum. Birinci altılıyı zaferyolu.com'da paylaşacağım ve orada zaman zaman paylaşımlar da olacak arkadaşlar. İlginç paylaşımlar da olacak. Yani Kocaeli gelebilir, İzmir gelebilir. O yüzden oraya gelip abone olursanız zaman zaman yaptığım paylaşımları da oradan görebiliyor olacaksınız ve zaman içerisinde daha sistematik bir şekilde oradan da ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi herkese bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle beraber, güvendiğiniz kişilerle beraber güzel vakitler geçirebilmeniz dileğiyle bir dahaki videolarda görüşmek üzere.